Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Sidar'la birlikte bugün saklambaç videosu çekeceğiz. Kamera banda olacak. Ee, Sidar ilk önce biz o piti piti yapacağız. Sidar yapsın. Bayağı uzun zamandır kuzenimi görmemiştim. Hadi yap sen de. Kim çıkarsa ben sen çıkarsan sen sayacağım. Ben saklanacağım. Ben say ben çıkarsam ben sayacağım. Sidar saklanacak arkadaşlar. Hadi yap.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik size geldik bitlendik.
Elastik. Bu arada son dersimiz matematik diye bitiriyorsun.
Tamam. Sa ne kaşım kafamı karıştırdın.
Bu bu son.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hamama bindik temizlendik dik dik dik. Anam bana çorap dik. Son dersimiz matematik.
<laughs> Arkadaşlar Sidar Si, Sidar sayacak, ben saklanacağım. Hadi git say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar sakın yerimi söylemeyin arkadaşlar.
Bahas.
Arkadaşlar gördü beni.
Evet.
Tamam arkadaşlar, ben sayacağım. Şimdi kameraya alabilirsin Sidar. Ama dikkat düşürme. Annemden zor izin aldım valla.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arkadaşlar.
Sidar neredesin? Say. Arkadaşlar Sidar'ı gördüm.
Arkadaşlar.
Oradan koşarken gördüm seni sobe. Saylayın pişmiş kelle. Saysana lan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar çıkarmayın. Sobe! Arkadaşlar Sidar yeniden sayacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Akıllı durun. O şapkan çıkar sıcaktır.
Çıkar onu.
Çıkar çıkar.
Ne oldu Mizgin?
Annem de diyor ben demek Sidargil uzaktır dedim. Yok bitişiktir diye bu
He, yok yok
Dedim yok
kadar.
bitişiyiz.
karşı taraftadır dedi, yok yakındır.
Yok yok burada.
Dedim o da koşuyor diyor, gideyim İkrem ablaya söyleyeyim.
Her gün burada, her gün eve gitmiyor ki, bazen peşine veriyorum ya, zor gönderiyorum.
Ya. <laughs>
Sida.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyi.
Ne? Sida burada da dede geldi. Hı hı. O buranın yeri.
Mizgin ne yapıyorsun? Mizgin genç kız olmuş.
He.
Geldi küçüklüğüne.
Allah! Ama arkadaşlar Sidar beni ilk sobelediğinde iyi sobelemiştim değil mi? Hadi al git kamerayı, ben de gidip sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evde fazla oynamayın.
Sidar neredesin?
Var var. Aşağıda oynayın. Çiğdem evde
Gördüm seni.
Hı.
çalışıyor.
Çalışıyor.
Sidar gördüm seni, çık.
Her şey.
Aa sobe, seni gördüm gördüm. <laughs> Arkadaşlar sayıyor valla. Hadi git say.
Dikiş dikiyorsunuz. İyi iyi.
Canımız sıkılıyor gidiyoruz <laughs> eğlenmeye.
İyi ediyorsunuz, iyi ediyorsunuz.
Fazla bir şey de yapmıyoruz.
Selam. <laughs> Arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Şimdi bahçede oynayalım mı az bir şey?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi az bir şey dışarı bahçede oynayacağız. Sen ayakkabını giy. Beklesene az bir şey.
Hı, bahçeye gidiyoruz.
Ayakkabılarını O terliklerini değiştir ayakkabılarını.
Arkadaşlar biz de şimdi bahçede oyuna devam ediyoruz.
Video çekiyor.
Nasıl?
Hmm. Tavus.
Gel hadi.
Hı.
Buraya tıkayım ki.
Arkadaşlar şimdi saklambaca bahçede de bahçede devam
E sen niye sanki?
Fazla koşma ve bacaklarınız acı düştüyse yara olur bak.
edeceğiz.
Var bir de aştuve
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam ben iniyorum, seni aşağıda bekliyorum.
Akıllıca oynayın, bak düştünüzse bacağınız yara.
Ma ye zerre kerdo yani müzik
Arkadaşlar. İlk, en son gelen sayar arkadaşlar. Sidar en son gelen çürük yumurtadır. Oldu bile. Arkadaşlar uzun zamandır böyle video çekmemiştim ya. Bu arada arkadaşlar kuzenimle birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız abi kuzeninle video çek yazın. Sidar sen sayıyorsun maaş çürük yumurta oldun. Arkadaşlar
Say say daha saklanmadım.
Allah biraz işimiz zorla.
Burada olduğunu gördüm. Baho ben sana.
Ya bu, bunu diskalifiye. Sidar bir dakika.
He?
Sen beni gör. Arkadaşlar bu beni gördüyse hile değil mi?
Lan.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hileci Sidar yazın. Arkadaşlar hileci Sidar yazın. Hey, arkadaşlar nefesim kesildi lan. Arkadaşlar bir iki dakika oturak mı?
Videoyu durdursak mı?
Durdursak. Arkadaşlar nefesim kesildi, koştum. Şimdi arkadaşlar saklambaç oyunu bitti. Başka bir şey oynayacağız.
Ne oynayalım?
Parmak güreşi. Gel gel buraya.
O nasıl güreş?
Lan oğlum. Sen bilmiyor musun? Ben annemle böyle parmağın altında bırakman gerek.
Bunun adı ho horoz.
Horoz dövüşü. <laughs> Arkadaşlar ismi komik de.
<laughs>
Hi- hile yapmasana. Arkadaşlar aha arkadaşlar.
Burada veremiyorsun.
Bak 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 burada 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 elleyebilirim arkadaşlar. Bir biriz şu anda. Arkadaşlar şu an bir biriz. E, kaçta bitecek söyleyeyim. Dur kaçta bitecek söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar onda bitiyor, tamam mı? Onu bitiren e, eğer ben yenilirsem Sidar'a kölelik yapacağım. Ben kazanırsam Sidar bana kölelik yapacak. Tamam mı arkadaşlar? İddiaya girdik valla. Videoda böyle olacak söyleyeyim mi? Arkadaşlar Allah. Bak. Bak arkadaşlar ben elimi buradan çektiğim zaman diyorum ki hakeme. Hakem buna sarı kart ver. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ben tam buradan hamle yapacakken böyle beni köşede sıkıştırıyor. Ona hile deniyor valla. Aha. Ne oldu lan? Aa, aa, dikkat et arkamızdaki duvara çarpmayasın da.
<laughs>
Sidar senin en çok sevdiğin hayvan ne? Seni şaşırtmak için söylemiyorum.
Ne mi? Kaplan. Şey.
Vahşi hayvan mı sevilir?
<laughs> Kuş kuş. Lan şaşırttın lan deli.
<laughs> Arka, şaşırtmadım, oyun adı üstünde bu değil mi arkadaşlar? Üçte bitecekmiş. Pardon da ben yanlış söyledim. Ben kazandım. Sizler git git kölelik yapacak. Efendim anne. Ha?
Getir yukarı.
Arkadaşlar video, videomuz bitti. Daha fazla video gelmesi için herkese görüşürüz.